Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Venom Let There Be Carnage filminin incelemesini yapacağım. Film Türkiye'de 15 Ekim'de vizyona girdi. Ben ise 16 Ekim'de izleme şansı buldum. Ve filmi pek beğendiğimi söyleyemeyeceğim maalesef. İlk film de çok fazla güzel değildi. Fakat ikinci film gerçekten çok kötüydü bana göre, ilk filme göre. Ama yine de izlenir bir kısmı vardı tabii ki. Tamamen tüm filme çöp demeyeceğim ama neden beğenmediğimi birkaç maddede size anlatacağım. İsterseniz başlayalım. Ama öncelikle kanala abone olursanız çok sevinirim. Tekrardan isterseniz başlayalım. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Venom ilk filmde de bize pek ciddi bir Venom olarak görünmedi maalesef. Ve biz çizgi roman okuyucuları olarak sert, acımasız bir Venom istiyorduk. Ama ilk filmden itibaren buna birazcık alıştık. İstemeyerek de olsa ilk filmden itibaren Venom'un normal haline, o espri yapan haline birazcık alıştık. Fakat ikinci filmde bunun dozunu birazcık daha arttırdıklarını ve bu doz arttırmasının aslında hiç gereğinin olmadığını gördük. Çünkü filmde çok gereksiz şakalar vardı. Açıkçası tüm salon olarak birlikte güldüğümüz espriler de vardı. Ama bir espri yapılıyorsa 5'i falan komik değildi. Ve filmi izlerken cringe olabiliyorduk. Hani gerçekten çok gereksiz espriler ve yerinde olmayan espriler kullanılmıştı. Özellikle bir sahne var. Venom'un partiye falan katıldığı. Bence o sahne de çok gereksiz gibime geldi. Ama filmi uzatmak için yapmışlardır diye düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar, bir diğer konu ise kesinlikle vahşet konusuydu arkadaşlar. Venom ve Carnage'ın olduğu bir filmde kesinlikle çok fazla vahşet görmek isteriz. Kanın gövdeyi açtığını görmek isterdik. Ki açıkçası ben görmek isterdim. Harika savaşlar görmek isterdim. Böyle kan gövdeyi götürmesini isterdim. Ama bu filmde adam akıllı biraz bile kan görmüyoruz. Gerçekten hani insan yeme sahnelerinde bile birazcık bile kan görünmüyor. Ve bu gerçekten de film seyrini çok düşürüyor. Çünkü bir yerden sonra sanki +7 bir filme gitmiş gibi hissediyorsunuz. Tamam, vahşet var mı? Var. Ama o vahşet hissini ne verilebiliyor, ne kendiniz o hisse girebiliyorsunuz, ne de birazcık olsun bile kan ve korku öğeleri vardı. O yüzden filmin bu yanını da beğenmedim. Bir diğer yanı ise arkadaşlar Carnage'ın oluşumu. Carnage'ın oluşumu çok hızlıya getirilmiş gibime geldi. Yani birdenbire Carnage olduğunu gördük. Pek bir gelişim görmedik ve Carnage'ın bir motivasyonu yokmuş gibime geldi. Hani Venom'u neden öldürmek istiyor mesela, onu bilmiyorduk. Bir nedeni yoktu. Direkt oluştu ve kötü adamın içine girer girmez Venom'u öldürme planları yapmaya başladı. O yüzden hani Carnage onu neden öldürmek istiyordu, amacı neydi? Bir amaç güdülse daha eğlenceli ve en azından bize biraz sebep verilmiş olurdu. Ama Carnage'ın düz Venom'u öldürmek istemesi biraz değişik geldi. Onun dışında da arkadaşlar film biraz sitcom variydi. Özellikle ilk bir saati falan direkt sitcom izliyormuşum gibime geldi ve gerçekten o sahnelerde sıkıldığım oldu. Artık hani gerçek filmi izlesek dediğim bölümler de oldu. Çünkü gerçekten aksiyon vesaire görmek istiyordum. Çünkü bir Venom filmi bu. Hani Spider-Man filminin yarım saati bile hani birazcık gırgır geçse bir şey demeyiz. Ama işin içinde Venom gibi bir karakter olunca Böyle olmuyor maalesef. Onun dışında da arkadaşlar pek bahsedeceğim bir konu kalmadı. Daha fazla konuşmak istiyorum ama spoiler'a da girmek istemiyorum daha izlemeyenler için. O yüzden bu videoluk bu kadar. Filmin after credit sahnesini ve spoilerlı bir videosunu daha yapmayı düşünüyorum. Bu video hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Mini inceleme tarzı bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın ve son olarak bu filme benim puanım 10 üzerinden 6. O da son sahnenin hatırına.